Biraz Pepcraft'a gireyim de görev yapayım ya. Heh, eşyalarımı envanterimde olması lazım diyecektim. Kalkanımızı alalım. 4 tane okum var ya, da elimde dursun. Yemekte havucumuz var. Keşke daha kaliteli yemeğim olsa ama olsun. Şimdi benim yapmam gereken şey T'ye bastım. Görev alayım. Hadi güzel bir şey. Bir daha istedim. Hah, buldum buldum. Ne diyor şimdi görevde? Hamburger için ekmek. Ekmek yapmamız lazım. Tamam, güzel güzel. Hazır sabahken gidelim ekmeklerimizi yapalım. Bu arada şu koyunları da öldüreyim. Yemeğim yok. Şöyle gideyim. Tamam, güzel. Hem yatak da yaparız. Hatta crafting table. Güzel. Şöyle bir yatak yapalım. Hatta şöyle tamam, yeniden canlanma noktası. Hatta şunu da şöyle yemekleri koyalım. Geliriz sonra geri. Tamam, şimdi bize ekmek lazım. Ekmek için de buğday lazım. Bu sunucuda etrafta tarlalar var. Tarlalarda patates, havuç, buğday çıkabiliyor. Bir tane tarla bulmamız lazım şimdi. Ama 4 dakika süremiz kalmış. Ben yatak falan yaparken biraz vakit harcamışım. Şimdi gidip bir tane buğday... Hop! Aman aman lan! Bu Minecraft'ı çok riskli oynuyorum böyle. Tok düşe düşe canım azala azala oynuyorum. Allah'tan sabah, gece olsa canımız yanacak. Şimdi bir zombi gelip kafamıza vurup canımızı yakacak. Şu elimden de bir kılıcı çekeyim. O ne lan? Aha, iskelet var lan. Dur öldüreyim de şeyini alayım. Gel buraya, buraya gel. Buraya gel. Hop. Heh, okunu istiyordum. Tamam, güzel. Aha oğlum zombi öldü burada. Aha şurada zombi var. Ah bak bak. Ay lan ne işin var burada? Merhaba papağan. Gel lan buraya zombi. Vurma lan. Tamam, güzel güzel. Nasıl korktum örümcekten ya. Tamam, buğdayımızı bulduk. Güzel. 3 ekmek için 9 buğday lazım. 6 oldu. Ha, 11 oldu, güzel. Şimdi gidelim. Zaten orada bir tane vardı masamız. Hemen oradan buğdayımızla beraber ekmeğimizi yapalım, dönelim. Allah'tan sabah he, geceden kalma herhalde bu zombiler şeyler. Bu örümcek nasıl kalbimi korkuttu ya? Kalbimi korkuttu ne? Ne denir ya? Korktum, kalbime iniyordu.
Selamun aleyküm.
Lan. Gel lan. Dur bekle. Yat aşağıya. O çok keyifli ya. Creeper'lar ne güzel uçuyor patlayınca. Neyse tamam vaktimiz az, vaktimiz az. Hoca aha gemi var. Gemi var. Gemi var. Gemi var. Abi burada da bir sürü buğday var. Bir dakika, base'e ulaşmam lazım. 2 dakika vaktim kaldı. Gemiye geleceğim sonra ama. Galiba balıkçılık görevleri orada. Ha o şey. Balıkçı dükkanı olan gemi ya. Ben de batık zannettim. Heyecanlanmıştım. Ah ulan. Şimdi gideceğiz, görevimizi teslim edeceğiz. Görev ödülü 7 mi? 7 Pepcoin mi verecek bu görev bana? 7 Pepcoin veriyorsa çok iyi olur. Çok iyi olur. Bu arada siteye girip arkadaşlar fiziksel ödüller alabiliyoruz. Bu ne demek oluyor? Yani bir mouse, bir monitör, başka ne vardı? Bir klavye. Bunları alabiliyoruz. Şimdi benim crafting table'ım uzakta kaldım crafting table'ı. Hemen kendim yapayım o zaman. Gece oldu. Aa, bu arada thumbnail'lar çok güzel olmamış mı?
Bayağı iyi olmuş, dur. Ha, craft table zaten var ya elimde. Gelme zombi. Görüyorum seni. Oğlum kürekli zombi var. Küreğini ver bana. Ah be, vermedi. Gel seni de öldüreyim. Bir dakikam kaldı son. Şu zombiyi de öldüreyim. Öl lan. Heh. Ya canım çok azal. Ekmek de yemeyeyim dur. Şefe bir teslim edelim görevi. Merhaba şef. Al bu ekmekler senin. Oha, 7 pep coin. Çok iyi be. 21 pep coin'im oldu. Bir dakika. Hayır. 7 tane daha kaçıyor. 28. Aa, Lan pandanın ne işi var?